Onun için sen rızkını Allah'a havale et. Sonra bak bir şey daha söyleyeyim sana. Rızık, bir insan kendisi koşar, işte şu sanatı yapayım, şu işi yapayım da rızkım oradan bana gelsin der. Bir de vardır ki rızık onu kovalar. Rızık onu kovalar. Nasıl kovalar biliyor musun? Sabahleyin abdestini alırsın. Erken vakitte kalkarsın. Namazını camiye gelirsin, camiye ama. Evde olmaz. Camiye gelirsin. Eğer cami yoksa etrafında başka. Caminin olduğu takdirde camiye gelirsin. Sabah namazını kılarsın. Sabah namazını kıldıktan sonra korkma ve kaçma. Korkma ve kaçma. Otur. Ne kadar zaman? Bayram namazını kıldığımız zaman kadar, yani kırk güneş doğuşundan asgari otuz kırk beş bir saat. Otur. Kur'an oku. Bildiğini oku. Yalvar, yakar, ne dersen de. Bu iki rekat namaz var. İşrak namazı deriz adına. Nafile bir namazdır. Bu işrak namazında kılar, işine gidersen senin arkandan, senin rızkın seni kovalar böyle. Hani düşman adamı nasıl kovalar Allah'a şükür. Rızık da seni kovalar, yakalar seni neredeyse. Kaçırmaz seni. Ama bunu yapmadan ben rızkımı kazanacağım değil. Hem kendini yorarsın, hem ki maksum taksimde neyse eline ondan başka şey de geçmez. Onun için çok geçecek de ne olacak? Farz edelim çalıştık, çabaladık, geceyi gündüze kattık derken milyonların sahibi olduk. İşte birçok apartmanlara sahip olduk, mallara, mülklere sahip olduk. Herkes bizi parmakla gösteriyor. Filan adam görüyor musun? Şöyle adamdır. Hayırlar da yapıyor ama. Ne yapar? Gösteriliyor herkese. Ne kıymeti var? Gözünü yumdu muydu? Hepsi bitti. Ne takdim edebildiyse o tarafa, o gider kendine. Gerisi kalır.